Merhabalar sevgili arkadaşlar. Evet, bir süredir ayrı kaldıktan sonra tekrar birlikteyiz sizlerle. Kanalımda sizler için her yıl yaptığım ve uzun süre sakladığım, çabuk bozulmayan, lezzeti de şahane olan bir salamura yaprak tarifiyle geldim hem de sizlere. Şimdi sizlere küçük püf noktalarından bahsedeyim. Biraz da asma yaprağının sağlığımıza olan faydalarından konuşalım. Ne dersiniz? Bizim bahçemizde iki tane küçük asmamız var. Bir tanesi siyah üzüm, siyah kokulu Trabzon üzümü. Bir tanesi de çekirdeksiz beyaz üzüm. Beyaz üzümün e, asmadaki yaprakları çok daha ince, böyle tam sarmalık. Şimdi ben topladım biraz, iki kilo kadar bu. Ve bunları şimdi, hiç ilaç yok bu arada, biz gübre bile kullanmıyoruz bahçede. Ee, sadece tozlarını alacağım. Ee, tek tek topladığım için içinde ne var ne yok onu da biliyorum. Siz güzelce yıkarsınız. Ben şöyle sadece tozlarını alacağım. Sonra süzeceğim. Bu şekilde suya bastırıyorum bir süre. Kolayca çıkıyor tozları zaten. Bakın. Şimdi bunları sudan alacağım ve süzeceğim. Fazla suyunu atacağım. Sonra birlikte işlemimizi yapacağız arkadaşlar. Aslında birçok arkadaşım e, evde mevsimi geldiğinde kendi salamurasını, asma yaprağı salamurasını koyuyor biliyorum. Fakat bu benim yöntemim. Ben de kendi yöntemimi sizlerle paylaşmak istedim. Belki pratik gelir sizlere ve benim yöntemimle belki yaparsınız. Çünkü bana çok pratik geliyor. Bir de hem çabuk bozulmuyor hem de e, porsiyonluk yaptığım için e, çok kalabalık misafir gelince iki kavanoz açıyorum. Kendimiz için bir kavanoz açmam yeterli oluyor. Belki bu sizin hoşunuza gider. Belki benim tarifimle yapar ve denersiniz. Ama tavsiye ediyorum arkadaşlar, mutlaka deneyin lütfen. Tabii ilk önce kavanoz kapaklarından başladım. Güzelce yıkadım kavanoz kapaklarımı. Ee, şimdi kaynar suyu da kaynattım. Güzelce kaynar suya böyle e, basıyorum. Üzerine kaynar su koyuyorum. Biz işlemimizi yapana kadar kaynar suda güzelce böyle kapaklar genleşecek. E, kapanmaya hazır hale gelecek. Onlar şöyle kenarda dursun. Biz de cam kavanozumuzu alalım. E, bir litrelik cam kavanoz kullanıyorum ben. Şimdi asma yapraklarım da fazla suyunu bıraktılar. Böyle üst üste koyduğum asma yapraklarını güzelce bir rulo haline getirip cam kavanozumuza yerleştirelim arkadaşlar. Bakın.
Kavanozumuza sığdığı kadar rulo koyacağız. Ruloyu yapıp yapıp koyacağız. Ee, ister az koyun, ister çok koyun, ister çok sıkıştırın. Her türlü oluyor. Hiçbir şey de olmuyor. İsterseniz bohça gibi kıvırın e, bu asma yapraklarını. İsterseniz o şekilde koyun. Zarf gibi kıvırın koyun. Her türlü oluyor arkadaşlar bu kavanozlara. E, müthiş bir şey oluyor. Ve kışın bu kavanozlar da e, çok pratik oluyor. Gerçekten çok pratik oluyor. Böyle elinizin altında anında asma yapraklarınız hazır. Hemen sarın ve pişirin. Asma yapraklarının anemiyi önlediğini biliyor muydunuz arkadaşlar? Yani kansızlığa büyük katkıları olduğunu, müthiş bir gıda bu asma yaprağı aslında. Yani biz e, sadece lezzetini biliyoruz, e, şık sunumlarını biliyoruz ama kansızlığa müthiş bir gıda. Damarlarda oluşan, özellikle de hani şu bacaklarda oluşan varisler vardır. Varislerin oluşmasını engellemede de müthiş etkileri var bu asma yaprağının arkadaşlar. Şimdi kavanozumuzu tamamen doldurduk ve üzerine bir yemek kaşığı iyi kaya tuzu koyuyorum ben. Sadece bir yemek kaşığı, tam iyi bir ayarda oluyor ve üzerine bir su bardağına denk gelecek kadar kaynar su koyuyorum. Tam ağzına kadar doldurmuyorum. Hemen hemen bir su bardağına yakın kaynar su oluyor. Kaynar suyumuzu da koyuyoruz. Kaynar sudan sonra da şöyle üç dört tane limon tuzu koyuyorum ben. E, limon tadı böyle o ekşiliği tam yerinde, çok güzel, çok lezzetli oluyor. Deneyin derim. Bakın üç dört tane limon tuzumu da koyuyorum ve hemen kapağını kapatıyorum. Kapağı şöyle sıkıca kapatacağız. Sonrasında bir işlemimiz daha var. Ondan sonra tamam olacak zaten. Kullanıma hazır hale gelecek. Asma yaprağı lifli yapısı sayesinde bağırsak sağlığını da korur arkadaşlar. Sağlıklı bağırsaklar demek, sağlıklı beyin demek. Bunu da unutmayın. Ve hepsini doldurdum bu şekilde kıvırarak. Şimdi beş kavanoz oldu. Biraz daha kaldı. Bir küçük kavanoz daha yapacağım. Ee, büyükçe bir tencerenin içine su koydum. Su kaynamaya yakın olunca şey, e, kavanozlarımı koydum ve kaynamaya başladıktan sonra tam otuz dakika kaynattım. Ağzı kapalı olarak kavanozları bakın.
otuz dakika bittikten sonra hemen çıkarmadım. Ocağın altını kapattıktan sonra biraz daha beklettim. Çok kaynar çünkü. Şimdi aldım ve ters bir şekilde kavanozların kapağı aşağıya gelecek şekilde bir gün bekleteceğim bu şekilde. Asma yaprağında yüksek oranda C vitamini vardır. Bir de çok enteresan gelecek size. Kalsiyum barındıran bir gıda, biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, en son eklediğim küçük kavanoz da bu. Son kalanları koydum. Bunun biraz suyunu fazla koymuşum sanki. Şimdi bir gün bekleyecekler bu şekilde. Magnezyum gibi mineraller barındırdığı için kas yapısını da korur. Bu lezzeti şahane asma yaprakları. Asma yapraklarını kurutup saklayabilirsiniz. Ve aynı zamanda yeşil çay gibi zaman zaman demleyip limonla birlikte içebilirsiniz. Ve kavanozlarımızı bir gün sonra ters çeviriyoruz. Ondan sonra dolabımıza kaldırıp kullanıma istediğimiz zaman hazır hale gelmiş oluyor. Ve aklıma gelmişken hemen şunu hatırlatmak istiyorum. Ee, eğer kanalımı takip etmiyorsanız, takibe alırsanız, abone olursanız, bir de küçük zil işaretine tıklarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bu arada neden bu videoyu koydum sonuna? Ee, avokadolu sirke yaptım. Avokadolu havuç sirkesi. Bunu da lütfen mutlaka izleyin, kanalımda yayında. Çok şifaları var. Özellikle Alzheimer ve unutkanlık için lütfen bunu da izleyin. Mutlaka yapmaya çalışın. Evde sirke çok kolay. Şifalar diliyorum. Sevgiler gönderiyorum.